Dostlar selamlar. Fabian füzyonunun takvimi yayınlandı. Ben de şimdi sizlere onu inceleyeceğim. Bakacağız nedir ne değildir. Heroes Pet'in geleceğini tahmin etmiştim. Lakin Heroes Pet gelmemiş. Bayağı anam babam usulü eski bir füzyona benziyor. Genel olarak yapısı. Video geçmeden önce videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle ilk başta zindan dalgıçlarının gelmesi güzel. Çünkü genellikle ikinci günde geliyordu zindan dalgıçları. İlk gün ejderha ile beraber tüm zindan dalgıçları geliyor. Ama buradaki problem şu. İkinci goleme denk getiremiyorsunuz. Lakin yarın KVK var. Yani ayın 11'i KVK. O yüzden ilk günkü zindan dalgıçlarını beğendim. Şimdi total olarak baktığımız zaman ilk gün çok güzel bir şekilde 3 etkinlik beraber başlıyor. Ve bu 3 etkinlik de birbirleriyle çok bağlantılı. Çünkü ejderha sana zindan dalgıcı puanı veriyor. Zindan dalgıcı puanı ve ejderhayı beraber yapabiliyorsun. Bunun yanında ise ejderhada yem kasmak diğerlerine göre daha kolay oluyor. Genelde herkes ejderhada yem kasabiliyor neredeyse artık. Füzyonu yapmak isteyen muhtemelen. O yüzden ejderhanın 20. aşamasında veya 7'sinde veya 6'sında veya 10'unda yem kasarak rahatlıkla hem Dungeon Divers puanı kasacağız, hem KVK puanı kasacağız, hem ejderha puanı kasacağız, hem şampiyon eğiteceğiz. Bunların dördünü beraber yapabileceğimiz yegane yer şu anda ilk başta. Onun yanı sıra toplam 1, 2 ve 3 tane de Artifact Enhancement var. Yani kalıntı iyileştirme var. Ve bunun ikincisi, yani daha doğrusu ilki KVK'nın ikinci günü geliyor. O yüzden sizlere tavsiyem KVK'nın ikinci gününü bekleyip orada hem kaynaklarını harcamanız. Çünkü hem KVK puanı kasmış olursunuz, hem de üzerine kalıntılarınızı iyileştirmiş olup hem de üzerine bir de etkinlik yapmış olursunuz. Bu yüzden bu üçünü beraber getirmek çok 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 değerli. Bunun yanında Golem başlıyor. Peki Golem'in başladığı tarihe baktığımız zaman zindan dalgıçları bir gün sonrasında başlıyor. O yüzden burada birazcık chill'layıp, yani sakin kalıp ilk gün belki burada eğitim yapılabilir. Yani Golem gününde şurada eğitim bitirilebilir. Çünkü eğitim ödüllerine baktığım zaman gerçekten bayağı iyi. Gelin size eğitim ödüllerini göstereyim. Eğitim ödüllerine baktığımız zaman yarım boy en büyük parçadan, kişilik parçası, büyük boy, ilkel kuvars, taş, cevher falan derken 12.000 puan birazcık fazla. Lakin 4 gün sürecek bir etkinlik için ve zaten KVK'nın da olacağını varsayarsak o yüzden bunların ikisi beraber çok güzel oluyor. Yani zaman KVK ikilisi çok iyi. Üzerine bir de ödüller de harika olunca bunu yapmalısınız zaten. O yüzden muhtemelen bu golem tarafında sefer dönseniz daha iyi olabilir. Şimdi ilk 3 gün zindan döneceğiz. Muhtemelen örümcek bitene kadar, daha doğrusu özür diliyorum, ejderha bitene kadar ejderha dönüyoruz. Ardından örümceğe geçiyoruz. Örümceğin 20'sinde 10'u arasındaki fark şu. KVK'da puan kasıyorsanız maalesef ki Zoron dönmek zorundasın. KVK'da Zoron 400 puan veriyor. Bu bayağı iyi. Anlatabiliyor muyum? 400 puan oradan almak çok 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 değerli.
O yüzden Zoron dönmeniz lazım. Örümceğin Zoron'unda da yem kasmak aslına bakarsanız diğer yerlere göre daha kolay. Biraz gariptir ki. Örümceğin ufaklarını kesmek falan RX'te vesaire daha kolay oluyor. RX, Otorion ve Marius üçlüsü burada solo bir şekilde yem kasabiliyor. O yüzden muhtemelen öncelikle ejderhayı bitirin ama kalan zindan dalgıçlarını örümcekte yapın. Çünkü hem daha fazla KVK puanı hem de aksesuarlardan daha fazla silver elde edebilirsiniz. Bunun yanı sıra ikinci güne, yani bu KVK'yı bitirdiğimiz zaman da zaten muhtemelen zindan dalgıçlarını bitirmiş olmamız lazım. Ejderhayı da bitireceğiz ama eğitim bitmeyebilir. O yüzden eğitim de şurada bir iki gün boyunca yaparız diye düşünüyorum. Yani burada eğitim halledilebilir goleme gelmeden. Belki golem gününde de eğitimi halledebiliriz. Golem gününde özellikle diyorum ki hani golemi geldikten sonra zindan dalgıçlarıyla beraber yapın ki sizlere güzel puanlar versin. Zindan dalgıçlarıyla beraber yaptığımız zaman ise zindan dalgıçlarıyla beraber yaptığımız zaman kolayca halledilebilir duruyor. Çünkü bir sonraki bakın örümcek de birleşmiyor. O yüzden tek zindan dalgıcı, tek golem var. Burayı devam etmemiz lazım. Toplam 3700 puandı sanıyorum ki zindan dalgıçları. Ve 3700 puanda 20 dönerek aşağı yukarı 5000 enerjiye bedel, haberiniz olsun. Yani 3 gün içerisinde 5000 enerji harcamanız lazım. Çok da zor olmasa gerek KVK varken özellikle. Yani genel olarak zindan dalgıçları 5'er bin puan, 5'er bin enerji istiyor. Haberiniz olsun. Arenalar var zaten 2 tane, bunlar basitler. Bunun yanı sıra taş açma konusu var. Taş açma konusuna geçmeden önce daha da başka yapacağımız bir şey var mı? Evet, bakın burada turnuva var. Eğitim turnuvası. Eğitim turnuvası. Burada golemi bitireceğiz ya. Golemi bitirdikten sonra belki eğitim turnuvasına başlanabilir. Zindan dalgıcı eğitim turnuvasında da bitebiliyor. Eğer ufak bir eksiğiniz kaldıysa örneğin 500 puan, örneğin 600 puan, 1000-1500 enerji vererek buradaki hem sefer dönerek hem eğitim yaparsınız, iyi bir eğitim yaparsınız, hem de zindan dalgıçlarını yapmış olursunuz. Ama burası tamamen artık sizin kendi enerji durumunuza bağlı falan. Onun ardından gelecek olan bölümde ise örümceğimiz var ve örümceğin hiçbir zindan dalgıcıyla bağlantılı olmaması gerçekten çok kötü. Genellikle örümceği zindan dalgıçlarıyla bağlantılı olmasını isterdik ki rahatlıkla hem zindan dalgıcı kasalım hem örümcek yapalım ama yani en kötü yer burası. Genelde ortalar ve en başlar kötü oluyor. Ama önemli değil. Halledilir yani. Halledilemeyecek bir şey değil. Ardından ateş şövalyesi var. Ateş şövalyesiyle de diğer zindan dalgıcı birleşiyor. Haberiniz olsun. İkisini beraber birleştirip halledebilirsiniz. Bunun yanında füzyonun tasarımı olarak bakalım. Karakter kasmalı. Bu birazcık zorlayabiliyor sizleri. Önemli olan buralarda sizin ihtiyacınız olan şeyleri söyleyeyim ben size. Burada Han'a gelip yüksel bölümünde burada bayağı bir iksire ihtiyacınız var. Ufak boy dahil. Çünkü ufak boylarla bu karakterlerimizi 4 yıldız yapıp bunları morlamamız gerekiyor. Bakın şuradan göstereyim. Füzyon dediğimiz zaman Fabian. Bakın bunları 4 yıldız yapıp morlamamız lazım. Bunlardan sonra 5 yıldız yapıp da morlamamız lazım Fabian karakteri için. Bunun da bize götürüsü hem maviler gidiyor Hem beyazlar gidiyor hem de morlar gidiyor. Ne kadar ihtiyacınız var ne kadar yok bilmiyorum. Ama en azından hani kendinizi sağlam kazığa bağlamak için birazcık şey dönün, sırlı iksir dönün. Birazcık da mor dönün. Mavinizde yoksa mavide dönebilirsiniz ama mavi çok şart değil. Çünkü mavinin gereksinimleri nadir olduğu için ve sadece 4 yıldıza getireceğiniz için çok istemiyor. Ama mor bayağı fazla isteyecektir. Mordan dikkat edin. Sırlı iksirden dikkat edin. Karakterimiz yeni bir Armanz'a çok benziyor gerçekten. Sıkıntılı bir karakter. Bunun yanında taş açma bölümüne geleceğimiz zaman taş açmada tüm zindanlar, tüm etkinlikler daha doğrusu birer birer karakter veriyor bizlere. Bu karakterleri kasıyoruz, epik yapıyoruz falan. Epikleri taşlardan da çıkartabilirsiniz. Karakterleri taşlardan da çıkartabilirsiniz. Bu çok fazla gelecektir başınıza. Karakterleri taşlardan çıkartan insanlar gelecektir. Nadirleri çoğunlukla. Burada yapmanız gereken şey her zaman zindan dalgıçlarını atlamak. Çünkü zindan dalgıçları 5000 enerji ve bu çok fazla. 3 gün içerisinde 5000 enerjiyi effort etmek zor olabiliyor ve bunu 3 defa 3 gün içerisinde yapmanız lazım. Toplam 14 gün içerisinde. O yüzden bayağı sıkıntılı bir durum. Yani taş açacağınız zaman veya taşlardan bu Born karakterini çıkardığınız zaman her türlü, her halükarda sizin yapmanız gereken şey burada şu: zindan dalgıçlarını atlamak. Yeteri kadar zindan dalgıçını atladım diyorsanız o zaman da şampiyon eğitimi atlamanız lazım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şeyler. Ha bu arada taş açmalardan bir tane daha var. Onu da atlayabilirsiniz. Chase turnuvası bakın burada. Ama Chase turnuvasını atlamamanız gerektiğini şu yüzden anlatacağım. Chase turnuvasını emin olun şeyden daha kolay yapılıyor. Zindan dalışlarından daha kolay yapılıyor. Sebebi ise şu. Şimdi buradan 4, buradan 4, buradan 4, buradan 4 aldığımız zaman toplamda 3 tane biz epik yapabiliyoruz. Bu da demektir ki parça çağırda 3 tane epik yapabiliyoruz. 350 puan tanesi. 350, 700, 1050 puan. Zaten bunun da nadir ödülü 1500 puan. Yani siz ekstradan 2-3 tane daha taş açtığınız zaman halledebiliyorsunuz. Burada yapmanız gereken şey tamamen şu. Buralardan elde ettiğiniz tüm karakterleri son ana kadar bekletmeniz lazım. Hemen summonlamamanız gerekiyor. Summonlayacağınız zaman ya burada summonlayıp şampiyon eğitimine denk getirmeniz lazım. Ki bence bu yanlış. İkinci seçenek olarak ve en doğru olan seçenek Chase turnuvasında. Çünkü Chase turnuvası karakter elde etmenizi istiyor. Bu da ne demektir? Siz herhangi bir şekilde karakter elde ettiğiniz zaman sizlere puan veriyor. Burada da dikkat etmemiz gereken şey şu. Buradaki karakterleri hem kasıp Bunları kastık ettik falan filan ya. Bunları buraya attığımız zaman bize 1050 puan verecek. Onun yanı sıra geniş ağız yapabilirsiniz. Onun yanı sıra kalıntı bekçisi yapabilirsiniz. Onun yanı sıra yadigar çağırma yapabilirsiniz. Bunlarla beraber her halükarda oradaki karakteri elde edebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra Summon Rush'ta neden bu kadar fazla karakter var? Summon Rush toplam 5 tane karakter veriyor. Yani bir tane nadir, üzerine bir tane de epic veriyor. Yani 4 tane nadir ekstradan vermiş oluyor gibi diyebilirsiniz. Toplam 5 tane veriyor. O yüzden burası da bayağı değerli aslında. Summon Rush'ı %100 yaptığınız zaman zaten füzyonu rahatlıkla yapıyorsunuz. Ama eğer Summon Rush'ı yapmıyorsanız yine de Summon Rush'ta birazcık taş açmanız lazım. Birazcık açmanız gerekiyor ki elde edin. Burada neden 2 tane var? 2 tane farklı Summon Rush mı olacak sorusu geliyor devamlı. Hayır. İlk Summon Rush şu demek, yani buradaki bu Summon Rush atıyorum 2000 puan. Örnek veriyorum şu anda puanları. İkinci Summon Rush 5500 puan. Eğer sen 5500 puanlık taş açarsan o zaman sana hem Born'u veriyor hem Siendra'yı veriyor. Yani aynı turnuva içerisinde, aynı etkinlik içerisinde iki farklı ödül var. Eğer dediğim gibi taşlardan karakterleri alırsanız zindan dalgıçlarını atlamayı unutmayın. Summon Rush'ı atlamayı unutmayın. Chase'i atlamayın. Eğer taş alırsanız Summon Rush'ı atlayın. Chase'i yaparsınız bir şekilde. Chase'i her halükarda yaparsınız. Ve Chase'in günü de bundan sonraki 12 gün sonra. Hatta daha doğrusu 14 gün daha da devam edebiliyor. Yani siz neredeyse 13 gün boyunca Clan Boss'tan ödül alacaksınız. Clan Boss'u Ultra Kabus ve Kabus kesen bir adamın zaten şu günden sonra Chase'e kadar, yani şampiyon takibine kadar biriktirdiği taş sayısı her halükarda ona yetecektir. Benim dediğim taktiği de uygularsa. Eğer yadigar çağırmaları da bekletir. Eğer parça çağrılarda birazcık karakter bekletir. Eğer füzyonlardaki bu 3 karakteri de bekletir. Bunları da o zaman yaparsa rahatlıkla halledebilir. Füzyon genel olarak eski tip ama oyun artık çok yeni tip olduğu için bize artık kolay geliyor. Aslına bakarsanız en zor füzyon. Ama bu tarz en zor füzyonlar genel olarak chase konusunda rahatlık sağladığı için bize. Çünkü 1050 puan kafadan bırakıyor rahatlıkla. Bu güzel oluyor. Geri kalanları da daha öncesinde save ettikleriniz varsa halledebiliyorsunuz. Genel olarak zaten karakter aşırı güçlü. Karakterin ben belki videoda çok fazla övmemişim herhalde. Ben öyle hissettim. Karakter çok güçlü. Tavsiye ederim yapmanızı. Arenanızı her halükarda rahatlatacaktır. Karakter yapılır mı yapılmaz mı sorusu zaten bir önceki videoda o kartlardadır muhtemelen. Onu izleyebilirsiniz. Ama bu videoda da eğer merak ediyorsanız %100 yapın. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.